你咋想？
是我不 懂了老师啊
Teyzeciğim merhaba tekrardan. Teyzeciğim merhaba tekrardan.
啊，很点的是吧？
来拍拍，哎呦漂亮，不别来我，哎我，
Ee, bu kadar hayvansever biri olduğunuzu bilmiyordum.
啊啊！
来来我上这里，不别，
你给我拍拍
Kö-
快拍呀拍，
进去。
köpeğinizin sıvısını mı içiyorsunuz?
嗯，好，好，
拍拍
Evet evet.
好，好，嗯。
拍拍呀！
Geçen seferki düşünceleriniz e, halk tarafından çok konuşulmuştu.
哎，吃死要
Ee,
你跟侬讲中文 英文啊？
命啊！
evet yani Cem Uzan'ın Cem Uzan demiştik.
伊不是 讲英文呀，伊是讲外国英文哎。
你说上海话 耶？
Bütün herkesin, evet.
你说上海话？
Bütün herkesin ortak e, Cem Uzan ortak paydasında
你说上海话会说吧？
你 说上海话？
buluşalım teyzeciğim.
他说什么？
我说普通话好不啦？
他说对，可以普通话，可
他说什么？
Evet evet.
以的。
你你你跟我讲什么？你讲什么？
E, Cem Uzan.
节目生的这是什么？
Bilmiyorum, biz Cem Uzancıyız.
伊讲外国话，我绝听不懂呀。
哎，有娃娃，又不是娃，有娃
伊不是上海话呀。
Yani bilmiyorum içtiğiniz içecekten midir nedir yani Cem Uzan da
娃，有娃娃。
他讲的不是 上海话呀。
karşılığınızı alıyor.
不是，他说北京话。
侬侬勿侬勿睬伊拉，伊拉侪娃，老师光侬讲，伊拉侪外国人，讲外国。
北京话我不懂的，北京话我不懂。嗯。
Yani Cem Uzan aslında e, Türkiye'den uzak kaldığı dönemde çok düşünmüş.
侬勿睬，侬勿睬，侬 是咋没听到？侬勿 得多得一枪，伊会得讲好闲话，晓得伐？
Tabii ki teyzeciğim.
侬要跟伊 讲，不要跟伊讲好闲话，侬不要跟伊讲讲，
Gal- aslında Galatasaray sever bir insan. Yani Galatasaray taraftarı. Evet. Yani Galatasaray'ın
侬不要
你你你拍的去了不啦？
başına gelmek istiyor.
拍好了不啦？
Yok yok ya aman Ozan.
拍好了好了，你你跟 朋友去讲话了，跟朋友。
Sen o... Ya kız! Ozan Tufan'a bakma sen. Ozan Tufan'a bak. O anca saçını başını düzeltsin. Ben sana ne diyorum? Cem Uzan birinci ağızdan ben duydum. Galatasaray'a gelecek.
我我一句也听不懂，你叫那个女那个小姐夫翻译吧。
Yok canım, yok yok bir şey olmaz.
啊。